Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yüzümü gösteriyorum. Şöyle açayım yüzümü. Şöyle bir yüzüm var böyle. Böyle bir yüzüm var. Şöyle <clears throat> kısa video olmasın diye. <clears throat> Bir hemen bir inceleyelim az. Öyle video çekip gideceğim. Yüzümü gösterdim size. Bir olmasak da yüzümü gösterdim. Lütfen abone olun. Arka çekişli arabamız. Şöyle hemen gidelim. Hadi hadi tutturayım, açalım ben. Evet arkadaşlar, açıldı şu anda. Oyunumuz açılmaktadır. Şöyle bir lastik yakalım. Ohoy. Evet, böyle bir görünüşü var oyunumuzun. Herkese bay bay, öpüyorum sizi, bay bay.